Merhaba, ben 11G sınıfından 857 numaralı Demir Demirağ. Konumuza ilk başta faz diyagramlarıyla başlayacağız. Faz diyagramları maddenin basınç sıcaklık ilişkisi durumuna göre hangi halde olduğunu gösteren grafiklere denir. Burada da saf suyun faz diyagramı var ve burada da teker teker eğrilerini özellikle yazdım ben. OB eğrisi katı ve kalem zaten şeymiş. Katı ve sıvı hallerini gösteriyor. Neredeydi OB? Burada. Şurası OB. Katı ve sıvı halleri, katı ve sıvı denge durumunu belirler. Bu eğrinin noktaları basınçtaki erime veya donmayı gösteriyor. OA eğrisi katı ve gazı gösteriyor. Orası da burada. Şöyle yani şu alt kısımda gaza dahil. OA eğrisi katı ve gaz denge durumunu belirler ve bu eğrideki noktaları basınçtaki süblimleşme ve kırağılaşma olaylarını gösterir. OC eğrisi sıvı ve gaz denge durumunu gösterir. OC eğrisi de tam olarak şurada. Bu eğrideki noktalar basınçtaki kaynama ve yoğunlaşma durumunu gösterir. O noktası ise üçlü nokta diye adlandırılır ve maddenin katı, sıvı ve gaz halleri bulunur orada. Şöyle altı halinin hepsi beraber bulunuyor. Not olarak CO2'nin faz diyagramında katı ve sıvı OB yani şurası tekrar göstereyim. Eğrisi sağa yatıktır ve dış basıncı arttıkça donma noktası da saf sunun tersine yükselir. Sonrasında kritik sıcaklık var. Gazların belirli bir sıcaklık değeri vardır. Eğer bu değerin üstüne değerde bir basınç uygulanırsa gazlar sıvılaştırılamaz. Bu değerde kritik sıcaklık adı verilir. Maddenin buhar özelliğini bırakıp gaz olmaya başladığı sıcaklığa ise kritik sıcaklık denir. Buhar, maddenin gaz gibi davranmasına rağmen bulunduğu sıcaklıkta basınçla sıvılaştırılabilen maddelerle akışkanlarla yani akışkanlara buhar denir. Buharlaşırken ortamda ısı alarak ortamı soğutan maddeler soğutucu akışkanlardır. Soğutucu akışkanların özellikleri kısaca bulunması ve elde edilmesi basittir. Yani çoğu yerde bulunabilir manasında. Çevreye zararları yoktur. Çevreye herhangi bir şey, kötü davranış yoktur ve daha az enerji tüketirler. Kritik sıcaklık ve soğutucu akışkanlar burada bitti. Joule-Thomson olayı var. Joule-Thomson olayı maddeleri soğutmanın birçok yolundan biri de maddeyi kendinden soğuk maddeye koymaktır.
Buz, kuru buz ve benzeri maddeler buna örnektir. Joule ve Thomson bu olayda çalışan ilk bilim insanlarıdır. Joule ve Thomson'ın yaptığı deney sonucunda bazılarının ısındığını, bazılarının da soğuduğunu ve bazılarının da değişmediğini görmüştür maddelerin. Genleştirilen gazlar hızla soğurlar. Soğuyan gazlar da bulunduğu ortamı da soğutur. Bu olayı da Joule-Thomson olayı adı verilir. Örneğin buzdolabının iç kısmının soğuk ama arka kısmının sıcak olması. Çünkü soğuk havayı içine alırken arka kısımdan sağ taraftan veya arkasındaki borudan dışarı havaya atması sebebi bu. Ya da klimanın etrafını, yani klimanın ön kısmını soğutması ve arkasındaki borusundan, işte borusu nereye çıkıyorsa dışarıdır, balkonadır, herhangi bir yeridir, orayı soğutması kısaca Joule-Thomson olayına bir örnektir. Not olarak olaydaki genleşme sırasında sıcaklık ne kadar değişirse gaz ideale o kadar yakın oluyordur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.